Isparta'da bir adamın av tüfeğiyle dünürünün üç oğluyla eniştelerini öldürmesinden geriye hayatını kaybedenlerin birlikte çekindikleri aile fotoğrafı kaldı. Olay Şarki Karaağaç ilçesine bağlı Yenice Kale Köyü arazi yolunda meydana geldi. Hayrettin T. aralarında daha önceden anlaşmazlık bulunan dünürünün oğulları İmran Karakoç, Osman Karakoç, Adnan Karakoç'la enişteleri Bedrettin Deniz'i av tüfeğiyle vurarak öldürdü. Olayın ardından olay yerine çok sayıda sağlık ve jandarma ekibi sevk edildi. Cinayetin ardından Hayrettin T. Gelendost İlçe Jandarma Komutanlığı'na giderek cinayeti işlediği av tüfeğiyle teslim oldu. Cinayeti itiraf eden Hayrettin T. gözaltına alındı. Cumhuriyet Savcısı olay yerinde incelemelerde bulundu. Isparta Valisi Aydın Baruş da olay yerine giderek cinayete ilişkin ekiplerden bilgi aldı. Üç kardeş ve eniştelerinden geriye daha önce birlikte çekindikleri aile fotoğrafı kalırken cenazeleri otopsi için Isparta Şehir Hastanesi morguna kaldırıldı. Cinayet zanlısı Hayrettin T ise tutuklanarak cezaevine gönderildi.